Nedir bu saçmalık? Telefonunu da gördüm. Çok pahalı bir telefonun var. Konuşmanı da duydum. Hikayenden şüphelenmiştim. Kiminle konuştuğunu bilmek istiyorum. Telefonunu göster.
Ay, ay efendim, e, te- te- telefonumun şarjı bitti. Şarja taktıktan sonra size gösterebilirim.
Dinle beni. Yeterince numara yaptın. Telefonunu göster dedim.
Hadi ona göstersene. Efendini böyle kızdırmamalısın.
Bu da kim?
Efendim, bana Arti'yi tanıdığını söyledi.
Ay, hayır, hayır efendim, ben ben bu adamı tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum.
Ah. Hey. Beni nasıl tanımazsın sen?
Kimsin sen?
Aa, sağır olsaydım da bunu duymasaydım ya. İnsan hiç kocasını tanımaz mı?
Neden geldin sen? Ben...
Senin burada olduğunu nasıl öğrendiğimi mi merak ettin? Senin kocan çok iyi bir ajandır. Karısını yalnız bırakmayı sevmez o. Bakın efendim, benim karım bu ara bana biraz kızgın. Bu yüzden de peşinden geldim.
Kes şunu, dinlemek istemiyorum. Git buradan.
Bakın, her ne anlaşmazlığınız varsa gidin dışarıda çözün.
Çok teşekkür ederim Bay Maheshwari. Bütün planımı berbat ettin.
Çantanı al ve git buradan.
Aa efendim, lütfen beni kovmayın efendim.
Al, çıkarın şunları hadi.
Lütfen yapmayın bunu. Neden zavallıyı kovuyorsunuz ki? Eğer onu kovmazsanız ben de size yardım edebilirim.
Ha, lütfen beni, beni affedin efendim.
Arti teyze, nereye gidiyorsun?
Bakın ben...
Dur Mişta, buraya gel.
Lütfen gitme teyzeciğim. Eğer sen gidersen kim bana bu oyunda yardım edecek?
Kızım, ben sana yardım ederim, gel hadi.
Hayır anne, sen bilmiyorsun. O oyunu iki dakikada çözdü.
Mişta, ısrar etme, yanıma gel hemen.
Hayır anne. Bu amca da kim?
Anneni kızdırma, gel buraya.
Mansi, eğer Mişte istiyorsa bırak kalsın.
Bu, bu kim?
Arti'nin kocası.
E, efendim, ben ücretsiz çalışabilirim. Her işi yaparım burada. Lütfen beni kovmayın. Beni karımdan ayırmayın efendim. Lütfen burada çalışayım efendim. Lütfen ne isterseniz ücretsiz yaparım efendim. Ne olur. Karımdan ayırmayın beni. Ne olur efendim.
Baba lütfen kovma. O çok komik biri. Onunla oyunlar oynayabilirim. Lütfen burada kalsın. Lütfen babacığım, lütfen.
Peki. Prensesim istiyorsa öyle olsun. Burada çalışabilirsiniz.
Teşekkür ederim babacığım.
İyi de Abhimanyu ne iş yapacak? Onun için işimiz yok ki.
Yemek yaparım. Ben yemek yaparım. Karım da bu arada temizlik yapar burada. Evet. Sonuçta yemek yapmayı beceremez zaten.
Tamam. Mutlu musun?
Hı hı.
Kızım benim canımdır. O istiyorsa konu kapanmıştır.
Peki, tamam. Aa, e sen gidip mutfağa yemek hazırla. Arti, sen de malzemeleri göster.
Aa, hı hı.
Hadi.
Hey, dur.
Sanskar seni!
Ne yapıyorsun Swara?
Aa, Sanskar!
Delirdin mi sen? Dur. Kes şunu. İndir onu.
Aa,
Ya delirdin mi sen? İndirir misin şunu? Her şeyi ortaya çıkaracaksın. Ne yapıyorsun?
şimdi sana gösteririm gününü.
Aa, sakin ol, tamam.
Ne sakin olacağım.
Ne olduysa daha iyi oldu. En azından senin gibi suratımı örterek dolaşmayacağım.
Hı. İyi de sen neden geldin? Sana gelme demiştim.
Ha, sen söyleyince ben de kabul mü edeceğim yani? Ne güzelmiş. Bak bana.
Ya Sanskar!
Böyle daha iyi. Keşke onunla ağzını da kapatabilseydim.
Ne? Ne dedin sen?
Şşt, dikkat et karıcığım. Sırrın ortaya çıkarsa her şey berbat olur.
Her neyse. Bu arada yemek yapamıyor muymuşum ben? Sen şef misin sanki? Senin yaptığın yemekler yüzünden herkes hapşırıp duracak burada. Bir de yemek yapacakmış.
Yemek dışarıdan gelecek. Yemekte sorun olmayacak. Tamam mı? Pekala, şimdi bana ne yapacağını söyle.
Henüz düşünmedim.
Çabuk düşün. Bir an önce bir şey yapmamız gerekiyor. Lakşya'nın en kısa zamanda Abhimanyu numarasını bırakması gerek.
Buldum. Alo Ragini.